Bir izleyicimiz Mavi'yi sormuş. Güncel fiyatı da doksan bir yetmiş diye not düşmüş bize. <laughs>
<laughs> Süper. Yok, ma mavi ezberimde, mavi ezberimde çünkü seksen, seksen beş doksan bandında alım için böyle yakından takip ettiğim hisselerden biri. O yüzden maviyi e, takip ediyorum. Tekstil perakendicileri, evet, aynen öyle.
O zaman konuşalım Soner Bey için.
Tekstil perakendicileri açısından e, yakından takip edilmesi gereken şirketlerden biri. Çok güçlü sonuçlar açıkladı. Enflasyonist ortamda hem fiyat artışları hem de büyüme olarak işler o kadar yoluna gitti ki hani böyle e, yani kusursuz bir e, denklem oluştu mavi açısından. Onun da ekmeğini yedi yatırımcıları. Şimdi bir düzeltme sürecinde e, şimdi işler enflasyonist ortam kadar iyi gitmeyebilir ama bu sefer de e, büyüme yoluna girdikten sonra e, ciro sonuçta e, satış adedi ve satış fiyatından oluşuyor. Şimdi fiyatlar eskisi kadar hızlı gitmese de işler normalleşti. Bu sefer adetler artarak o mevcut ciroyu koruyabilir. Ama geçtiğimiz iki yıldaki kadar yüksek momentumlu bir büyüme görmeme ihtimalimiz var Mavi'de. Dolayısıyla Mavi'de şöyle bir şey olacak muhtemelen. Çok dik açılı bir trendi vardı, onu kaybetti. Daha düşük bir açıyla, daha düşük bir eğimle büyüme sürecini devam ettirecek. Yani geçtiğimiz iki yıldaki getirileri muhtemelen elde edemeyecek ama istikrarlı büyüme patikasında daha düşük bir büyüme oranıyla yola devam edecek. Ben de seksen beş doksan civarında tekrar böyle e, portföylere dahil etmek için takip edilebileceğini düşünüyorum Mavi'yi.